Yürüyün lan. Yürüyün.
Abi biz ne yaptık ya?
Geri zekalılık yaptınız. Yürü.
Deprem yardımlarını çalmak ha? Ne biçim insanlarsınız siz be? Hiç utanmanız yok mu?
Yakaladınız mı Ezgi?
Rıza Baba.
Muhtaçların lokmasına göz diken adam bu muymuş? Dua et yaralısın Yakup. Yoksa ben seni hastanelik ederdim ha. Elimden bir kaza çıkmadan götürün şunu hadi.
Rıza Baba.
Biraz rahatladın mı Ezgi?
Sen akıl vermesen bulamazdık bu adamları Rıza Baba. Sağ ol.
Hoş geldin Rıza Baba.
Senin ne işin var burada?
Hiç. Geçerken uğradım.
Tam da baskın yaptığımız yere. Ne tesadüf.
Evet, tesadüf. Olamaz mı ya?
Olur tabii.
O zaman buradan hep beraber merkeze geçer miyiz?
Hadi siz bakın işinize. Hadi kolay gelsin.
Hayda. Niye geldi, niye gidiyor? Ne bileyim oğlum.
Ya ufacık bir iz bile yok mu?
Yok usta. Evin her yerine baktım.
Biz de inşaatı baştan aşağı aradık. Servan'ın sesi yok.
Lokantadan bir şey çıkmadı mı?
Aşçısından yamağına kadar herkesi tartakladık. Servan'dan haberleri bile yok.
O Yavuz hıyarı yüzünden. Şahane istihbarat vermiş sağ olsun. Boşuna deli dana gibi koştuk her yere. Ne oldu? Elde var sıfır.
Moral bozmuyoruz beyler. Hayırdır inşallah. Rıza Baba arıyor.
Hadi ya.
Efendim baba.
Benim dilekçe ne oldu? İşleme koydun değil mi?
Tabii, tabii baba. Niye sordun ki?
Hala dönen olmadı. Personel şubeden arayan da yok. Şu emeklilik işlemlerini hızlandıralım biraz. İlgilenirsin değil mi benim için?
Baba biz onu hallederiz de hazır aramışken bir maruzatım var.
Anlat, dinliyorum.
Ya telefonda olmaz. Yüz yüze görüşsek daha iyi olacak.
İyi tamam. Evde görüşürüz, tamam mı?
Tamam baba.
Yakup Batur ve yancıları yarın mahkemeye çıkacaklar.
Yırtmazlar inşallah.
O zor biraz. Organize suç, üstüne polise mukavemet. Yani tutuklanmaları garanti gibi.
Yalnız bir işimiz daha kaldı. Bu adilerin çaldığı mallar elimizde. Çalıntı kamyonla beraber.
Ne olacak onlar?
AFAD'dan birini çağıralım gelsin alsın.
Onların işi başından aşkındır. Ben derim ki size de uyarsa eğer... afet bölgesine biz götürelim malzemeleri.
Çorlu'ya mı?
Olur aslında.
Yani bana uyar. Hem bizim de bir faydamız olur.
İyi düşündün Ezgi, helal.
E, hadi gelin o zaman, kamyonet garajda.
Bu muhbiri nereden bulduk?
Terör şubenin adamı. Örgütteki tek bağlantımız bu adam.
Ve bizim de son şansımız.
Şu gelen o galiba.
Fazla zamanım yok. Servan'ı arıyor musunuz, doğru mu?
Doğru. Nerede buluruz?
Orasını bilmiyorum.
Saklandığı yer veya altındaki araba, cep telefonu numarası ha?
Hiçbirini bilmiyorum.
Ee, niye geldin o zaman lan?
Ben bildiklerimi anlatayım, sonra ne yapıyorsunuz yapın. Servan eylem koyacak. Hem de bombalı eylem.
Bombalı eylem.
Nereden biliyorsun?
Canlı bomba yeleği yolladık daha bugün. Çamtepe'de bir adrese gönderdik.
Çamtepe'nin neresi?
Bilmiyorum. Bilseydim söylerdim. Oralarda bir yerlerde saklanıyor olmalı. Böyle bir manyaklığı yapacak bir adam var. O da Servan. Size kolay gelsin.
Canlı bomba nereden çıktı ya? Herif bu kadar mı kararttı gözünü abi?
Ne bekliyordun ki? Bir kere başladığımız sonuna kadar gider bunlar.
Servan bulmuştur kendisini patlatacak bir enayi. Hadi gidiyoruz.
Demek Servan yaşıyor ha? Bu kesin mi bu bilgi? Kimden?
MİT'ten geldi baba.
Biz de şaşkınız.
Peki İstanbul'da mıymış?
Öyle düşünüyoruz. Daha hareket tespit etmedik ama bir eylem hazırlığı içinde olduğu bilgisi var.
Ee, peki ne yapmak lazım? Nereden başlamak lazım?
Temle irtibata geçmek lazım. Bombalı eylem hazırlığı varsa bunun lojistiği var, malzemesi var. Nereden kimden temin edecek kanalları bulmamız lazım.
Evet, böyle iğneyle kuyu kazar gibi zor.
Ben yarın T E M müdürüyle görüşürüm.
Sen ne yapacaksın baba?
Siz başlayın. Beni de gelişmelerden haberdar edersiniz. Engin, şu benim emeklilik dilekçesi, onu biraz bekletebilir miyiz?
Ha, bunu mu diyorsun baba?
Sen de mi hala?
İlk günden beri cebimde.
Kolay mı öyle çekip gitmek baba?
Değil aslında, değil mi?
Siz var ya siz.
Vallahi kusura bakma baba ya. Şu iş bitsin. Çok istiyorsan bir tane daha yazarsın baba.
Ee, bize müsaade artık baba.
Ne be, çay içiyorduk işte.
Kızlar geldik. Kızlar uyanın geldik.
Hı. Geldik mi?
Ali, yardımları dağıtmamız lazım.
Dur Ezgi dur, ne yardımı, her taraf harap olmuş.
Sayın seyirciler, an itibariyle depremin üstünden yirmi altı saat geçti ve ekipler arkamda gördüğünüz enkazda yaşam belirtisi aramayı sürdürüyorlar. Henüz umutlar kesilmiş değil. Gördüğünüz binanın damının çökmesiyle içeride bir kız çocuğunun olduğu tahmin ediliyor. Onu kurtarmak için herkes canla başla çalışmaya devam ediyor.
Tamam, tamam, sakin olun lütfen. Tamam bakın arkadaşlar çıkarmaya çalışıyor. Tamam.
Ah Gizem!
Tamam lütfen hanımefendi.
Ne olur. Ne olur kızım kaldı, kurtarın onu ne olur.
Of, bu ne böyle ya?
Kardeş vaziyet ne?
Enkazdan ses geldi az önce. Uğraşıyorlar ama bakalım.
Gizem!
Kardeş, kardeş enkazdan ses geliyormuş.
Küçük bir kız çocuğunun sesini duyduk. Ama çok tehlikeli bir yerde. Lütfen uzaklaşın. Her an göçük olabilir.
Kızım içeride kaldı ne olur.
Hanımefendi, tamam hanımefendi. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Tamam lütfen sakin olun.
Ne sakini ne olamam sakin.
Lütfen hanımefendi bakın. Bakın çalışıyorlar, ekipler çalışıyor hanımefendi lütfen.
Kızım orada can çekişiyor benim.
Kaç kişi var?
İçeriden yani kaç kişi? Üç kişi mi çıktı?
Evet, üç kişi çıktı.
Ha, ha başka tamam o kadar mı?
Bir çocuğun da sesi geliyordu enkazdan.
Hanımefendi, hanımefendi lütfen bakın tamam tamam lütfen.
Yapma, yapma.
Tamam izle, sağ ol.
Bak ona bir faydan olmaz. Her şey yapılıyor zaten. Tamam mı?
Bir dur, bir nefes al. Bak çıkaracaklar kızını.
Ya, ya duramam. Kızım ölüyor orada, anlasanıza.
Tamam, tamam. Bak duracağız, sabredeceğiz, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
Başka çaremiz yok.
Beraber bekleyeceğiz burada seninle, tamam mı? Bir an bile ayrılmayacağım yanından. Hadi gel tut elimi.
Ben mutfaktaydım deprem olduğunda. Gizem odasındaydı. Sonra deprem oldu, bina başımıza yıkıldı. Şansım varmış, çıkıverdim hemen. Ama kızım çıkamadı. Bulamadım, koca koca betonlar hapsetti. Keşke ben ölseydim, o kurtulsaydı.
Deme öyle deme. Ne ölmesi Belgin, kızının sesini duymuşlar içeriden.
Ne? E, sahi mi?
Hı hı.
Tabii ya. Bu kadar insan ne diye uğraşıyor? Bak hepsi Gizem için.